Merhaba değerli arkadaşlar. Yani zoraki gülümseyerek videoya giriyorum gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Ee, dün sınav değerlendirmesini yaptık. Kısa bir değerlendirme. Fakat şu an kısa değerlendirme veya sınav değerlendirmesi falan yapmayacağım. Ee, zaten herkesin yorumları ortada. Bunu gözlemledik. Okudum tek tek. Elimden geldiğince çok fazla yorum var. Ee, tabii burada şunu söylemek istiyorum. Puan hesaplayan öğrencilerimiz olmuş. Bayağı çok. Hocam işte şu puan geliyor. Olmayacak herhalde falan tarzında. Ben sizle bir örnek paylaşmak istiyorum. Akılda kalıcı olması açısından. Denizli'de merkezde bulunan bir fen lisesinin iki bin on yedi yılında TEOG varkenki puanı ve yüzdelik dilimini, iki bin on sekiz yılında L G S'nin ilk uygulanmaya başlandığı zamandaki puanı ve yüzdelik dilimi, iki bin on dokuz yılındaki puanı ve yüzdelik dilimini paylaşacağım. Ondan sonra muhtemelen bir nebze olsun içiniz rahatlayacak diye düşünüyorum. Artı zaten arkadaşlar bakın, e, tamam bunu söylemek çok zor gerçekten. Hani içiniz rahat olsun, e, tamam, e, siz çünkü elinizden geleni yaptınız ama sınav gerçekten hani zorlayıcı ve e, zaman açısından, zamanı yetirme açısından ciddi problemler olduğu gibi artı çeldiriciler de güçlü. Hani bir soruda değil belki üç soruda dört soruda çeldiricilerin ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Hatta işte şöyle bir şey de var. Bazı sorularda çeldirici bazında söylemiyorum bunu. Soruda bilimsellik açısından da birçok hocamız e, iptali olabileceği hakkında yorumlar yapıyorlar. E, bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda ne tasarrufta bulunacak. Ben şimdi Denizli merkezde bulunan e, Fen Lisesi'nin iki bin on yedi puanının taban puanını paylaşayım sizlerle. dört yüz seksen dokuz. Bakın TEOG varken. Yüzdelik dilimi iki nokta on altı. iki virgül on altı. Tamam. iki bin on sekizde L G S uygulanmaya başlıyor. Biz o zaman da arkadaşlar bu tabloyu yaşadık. iki bin on sekizde de böyle öğrenciler çıktığında ağlayanlar, üzülenler gerçekten çok sıkıntılıydı böyle. iki bin on sekiz yılında e, aynı Denizli merkezdeki Fen Lisesi'nin taban puanı dört yüze düşmüş. Bakın. E, ve yüzdelik dilimi iki virgül kırk altı. Hocam tamam TEOG'a göre bayağı düşmüş falan diyorsunuz. Tamam tamam çok güzel. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde, yani geçen yıla geldiğimizde Bu e, fen lisesinin taban puanı dört yüz yetmiş bire çıkıyor arkadaşlar. Bakın bir önceki yıl dört yüz ile alırken bir sonraki yıl dört yüz yetmiş bir taban puanla almış. Yine Denizli merkezde bir fen lisesinden bahsediyorum arkadaşlar. Ve yüzdelik diliminde de bir değişme olmuş. Normalde iki kırk altı ile almışken bu sefer bir virgül seksen dokuzdan almış. Şimdi burada matematikte netler genel olarak düşük olacak. Yani belirleyici derslerden e, birinin matematik olacağı aşikar. Yani bunu artık söylememize gerek yok. Bunu zaten siz de gözlemleyebiliyorsunuz. Hatta Türkçe'de de böyle şeyler olacağı söyleniliyor. Tabii ben alanım olmadığı için bir şey diyemeyeceğim bu konuda. Fakat ben size şunu söylüyorum. Puanlara bakıp da ya hocam benim puanım şu an hesapladığıma göre böyle çıkıyor deyip kendinizi iyice salmayın. Ee, çünkü bir on altı Temmuz gelsin. Şu sonuçlar açıklansın. Yüzdelik diliminiz ne olacak? Sıralamanız ne olacak? Bir görelim, bir bakalım. Ona göre zaten tercihler yapılacak arkadaşlar. Şu an artık e, yani siz elinizden geleni yaptınız arkadaşlar. Bu saatten sonra artık e, bir de şunu söylemek istiyorum. Evet, e, çok haklı yorumlarınız var. E, mesela arkadaşımız şöyle yazmış. Aileme karşı çok üzgünüm. E, tüm gün uyuma taklidi yaptım. Yani sürekli yatakta yattım, uyuyormuş gibi yaptım demiş. E, bu da benim zaman zaman kullandığım bir taktiktir kendi hayatımda. Uyuyup bazı şeylerden kaçma. Haklıyken de haksız durma lütfen düşmeyin arkadaşlar. E, bunu da söylemek istiyorum. Tekrar söylüyorum, lütfen puanlardan hareket ederek e, hocam artık benim umudum kalmadı demeyin hala, sakın sakın. Burada amacım size ya şöyle bir umudunuz daha var demek falan değil. Gerçekten böyle bir şey var. Bakın dört yüz neresi? dört yüz yetmiş bir neresi? Aynı fen lisesinden bahsediyoruz. Ve yüzdelik dilimlerde de oynama var. Yani yüzdelik dilimlerde de oynama var. Yani buradan hani geçen yılki sınavla bu yılki sınavı direkt sakın karşılaştırmayın. Siz şundan dolayı karşılaştırıyorsunuz muhtemelen. İşte geçen yılki sınav gibi olacak dendi ya. Yani o yüzden e, puanlar da benzer. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Bakın e, burada yani ciddi bir e, düşüş söz konusu. Ben anket yapıyorum vesaire yapıyorum, şunu yapıyorum, yorumlara bakıyorum. Tamam. Yani yok mudur hocam yapan? Elbette vardır. Yani yoktur demiyoruz biz. Ama genel olarak e, netlerin düşeceği yönünde matematikte bunu gözlemliyorum. E, bu e, verilere göre e, bir taban puanda düşüş söz konusu, bayağı bir düşüş söz konusu olacak gibi duruyor. E, bu yüzden size tavsiyem lütfen, e, evet canınızı sıkıyorsunuz. Ya benim de canım sıkılıyor açıkçası yani. Hani şu an çok gerginim yani hani.
Ama e, yapacak bir şey de e, yok artık. Yani çünkü yani çalıştık mı sonuna kadar çalıştık. Bir şeyler yapmak için sonuna kadar mücadele ettik. E bu saatten sonra da artık arkadaşlar e, bekleyeceğiz. Bakalım ne gelecek? E, yüzdelik dilim olayı, e, sıralama olayı ne gelecek? Bakacağız, göreceğiz. O sebeple size tavsiyem e, daha fazla canınızı sıkmamanız, daha fazla kendinizi kötü hissetmemeniz. Çünkü biz, ya ben özellikle söylüyorum, sizlere e, çok güveniyorum. Yani bundan sonra, yani şu bir şey değil yani, bu bir başarı süreci, evet, yani bizim buralarda böyle e, matematikten çocuk iyi yapıyorsa başarılı, yapamıyorsa başarısız gibi algılanıyor ama böyle değil arkadaşlar gerçek. Evet arkadaşlar, e, yani çok açıkçası <laughs> video çekesim de yoktu ama yani bunu da kesinlikle paylaşmam gerekiyor diye düşündüm. E, umarım faydalı olmuştur. Yine tekrar söylüyorum. E, bu tercih sürecinde vesairede sizlere yardımcı olmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. E, Allah hepinize, hepimize kolaylık versin. E, ailelerinize de, sizlere de e, gerçekten zor bir süreç. Yani hem bu pandemi süreci hem bu süreçten sonra bu şekilde bir e, gerçekten sınavdan geçiyoruz ya. Yani gerçekten sınavdan geçiyoruz. E, Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. E, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.